Efendim kısa bir aranın ardından ana habere devam ediyoruz. İYİ Parti yerel seçimlere seksen bir ilde kendi adayıyla girme kararı aldı. Genel Başkan Meral Akşener İstanbul için adayımıza çok şaşıracaksınız açıklamasını yapmıştı. İYİ Parti'nin İstanbul'un adayının kim olacağı merak edilirken çok çarpıcı bir iddia ortaya atıldı.
İstanbul'da ittifak yapacaklarsa İYİ Parti ile Memleket Partisi, yani çok şaşıracaksınız dedi aday, bana göre Muharrem İnce'dir.
Memleket Partisi.
Meral Akşener çok şaşıracaksınız demişti. İYİ Parti'nin İstanbul adayının Memleket Partisi lideri Muharrem İnce olabileceği iddia edildi.
İnşallah olmaz. Şu an aklıma geldi. Yani Meral Hanım böyle davranıyorsa yani ikileri bir geri çok üzülürüm. Yani eğer şimdi son dönem Muharrem Bey'le görüştüler değil mi?
İYİ Parti C H P'ye ittifak kapısını kapattı. Tartışmalar devam ederken gözler şimdi adaylara çevrildi.
Ümit Özlale kardeşimin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını ve inşallah belediye başkanlığını ilan ediyor.
İzmir için Ümit Özlale'nin ismini açıklayan Meral Akşener'in Ankara ve İstanbul için ise blöf yaptığı öne sürüldü.
Blöf mülöf yapmıyoruz, bu netlikte söyleyeyim. Ama biz kuruluş ayarlarımıza dönüyoruz. Şu an itibariyle AK Parti ile rakibiz, C H P ile rakibiz.
Akşener'in pazarlıkta el yükseltmek için İstanbul ve Ankara adayını henüz açıklamadığı öne sürüldü. Akşener ise İstanbul'da çıkaracakları adayın herkese şaşırtacağını söylemişti. O ismin kim olacağı merak edilirken C H P eski milletvekili Mehmet Sevigen çok konuşulacak bir iddiayı gündeme taşıdı.
İstanbul'da ittifak yapacaklarsa İYİ Parti ile Memleket Partisi, yani çok şaşıracaksınız dedi aday, bana göre Muharrem İnce'dir.
Memleket Partisi.
Muharrem İnce ve Meral Akşener iki hafta önce İYİ Parti Genel Merkezi'nde bir araya gelmiş, bir saat süren toplantıdan sonra herhangi bir açıklama yapılmamıştı. İnce daha sonra görüşmeye dair yaptığı açıklamada ortak bir yanımız var ifadelerini kullanmıştı.
Evet, sizce İYİ Parti'nin İstanbul adayı Muharrem İnce olur mu? İşte sosyal medya hesaplarımızdan bizimle görüşlerinizi paylaşabilirsiniz efendim. Arkamdaki volde görüyorsunuz. Bizlere oradan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Beyaz T V YouTube kanalımıza bugünkü bültenin tamamı yüklenmiş olacak. Oradan da bültenimizin tamamını izleyebilirsiniz. Biz bültenimizi bu, bu şekilde noktalıyoruz. Yarın saatler on sekiz otuzu gösteriyor.